Son iki basamağa baktığımızda onlar basamağı 1 olduğunda birler basamağının en az 2 olması lazım. 12 4 ile tam bölünür. Dolayısıyla 2'yi yazdıktan sonra 4 ilave ettiğimiz zaman, yani 2 yazdıktan sonra 4 ilave ettik. 6 da olur. Tekrar 4 ilave edemem. 2 basamağa çıkar. A şıkkında 2 veya 6 olabilir. Diğerine bakalım. Burada 0x var. Sonda 0 olduğu için burası 4'ün katı olacak şekilde 4 ve 8 olabilir. Aynı zamanda 0 da olabilir. 0 0 da 4'ün 0 katıdır. 0, 4 ve 8 olabilir. Buraya geldik. 4 ile başladığında şuraya 0 yazdığımda 44'ün katıdır. 0 olur, 4 olur, 8 olur yine. Buraya baktığımızda D şıkkına 30'lu bir şey var. Bu da yine A şıkkı gibi olacak. Çift olduğu zaman böyle 3 tane çıkıyor. Tek olduğu zaman 2 tane çıkıyor. 30 dediğimiz zaman burası 2 veya 6 olacak. Başka da olmaz. 2'ye 6 diyebiliriz.